Evet sevgili arkadaşlar, bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? 47. sorumuz olarak karşımızda. Arkadaşlar değinilmemiştir, varılamaz, çıkarılamaz gibi olumsuz soru köküne sahip olan sorularda arkadaşlar yapacağımız şey ilk önce seçeneklerden başlamak. Adana, Kuyucaklı Yusuf'un bir roman türünün ilk örneği olduğuna, Bursa, bahsi geçen romanın Edremit ve çevresini anlattığına, C, romanın fark yaratan unsurlarından birinin de 1908 Meşrutiyet döneminin yazılması olduğuna, D, romanın başarısı Sabahattin Ali'nin insan toplum ilişkisini anlatma amacında yattığına, E, Kuyucaklı Yusuf'un Türk romanının gelişim sürecinde önemli bir yer tuttuğuna. Sevgili arkadaşlarım, Kuyucaklı Yusuf'un bir roman türünün ilk örneği olduğuna yargısına şuradan varıyorum. Toplumsal yapıyı, ezilen halkı ya da köylü sınıfının durumunu ele alan romanlar gerçi 1950'lerden sonra görülür. Ama bunların ilk örneğini 1937'de yayımlanan Kuyucaklı Yusuf'tur sevgili arkadaşlar. A gitti. Bahsi geçen romanın Edremit ve çevresini ele aldığı. Sevgili arkadaşlar, burada söz konusu olan yer olarak Edremit ve yöresi geçiyor. Bu bakımdan arkadaşlar Bursa'yı götürdüm. Romanın fark yaratan unsurlarından birinin de 1908 Meşrutiyet döneminin yazılması olduğuna. Değerli arkadaşlar, böyle bir bilgi bulamıyorum. Sadece burada Kuyucaklı Yusuf romanı 2. Meşrutiyet ilanıyla başlayıp 1. Dünya Savaşı ile son bulur diyor. Sadece bilgi açısından veriyor. Fark yaratan unsurlarından birisi olduğu söylenmiyor sevgili arkadaşlar. Denizli'ye şuradaki sevgili arkadaşlar, ama betimlenen yaşama biçimi de belli zaman dilimindeki olaylar da roman kişilerinin gerçekliklerini belirlemede kullanılır. Başka deyişle bireysel gerçeklik toplumsal gerçekliği değil, ikincisi birinciyi açıklamaktadır diyor. Yani bir insan toplum ilişkisini anlatmada böyle bir anlatma amacında olduğunu belirtiyor Sabahattin Ali'nin. Sonra da romanın başarısı da buradan gelir diyerek aslında D'yi elememe neden oluyor. Edirne'de arkadaşlar burada vardığım sonuçlardan birisi paragraftan sorumun doğru cevabı Ceyhan arkadaşlar. Evet, 48'e geçtik. Değerli arkadaşlarım, üçlü sorularda şu taktiği uygulayabilirim. Sonuç olarak bir kere ne yapmışımdır? Okumuşumdur paragrafı ve paragrafın içinde ne olduğunu, nelerden oluştuğunu daha iyi algılayabilirim. Bu bir bilgi verici paragraftır arkadaşlar. Bilgi verici paragraflarda betimleme ve öyküleme bulunmaz. Bu bakımdan E ile B'yi elemem gerekir sevgili arkadaşlar. Özellikle Atilla Özkırımlı'nın şöyle der cümlesinden, Atilla Özkırımlı'nın şöyle der cümlesinden bir alıntı yapıldığını ve Kuyucaklı Yusuf hakkında tarafsız bilgiler verildiğini, sadece bilgi vermek için bilgi verildiğini çıkarıyoruz. Bu bakımdan 48'in doğru cevabı Diyarbakır arkadaşlar. 49. Bu parçadan hareketle Sabahattin Ali hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. A. Yazar kendinden önceki yazılan toplumsal romanların etkisiyle Kuyucaklı Yusuf'u yazmıştır. Arkadaşlar parçada tam tersi Kuyucaklı Yusuf'un biricikliği üzerine çok fazla yargı var arkadaşlar. A'yı eliyorum. Yazar kitaplarında Osmanlı'yı unutmamıştır. Arkadaşlar Osmanlı'yı unutmamıştır ifadesini aslında kullanamayız. Neden? Sadece burada verdiği bilgi ikinci Meşrutiyet ilanıyla başlayıp Birinci Dünya Savaşı ile son bulması. Yani Osmanlı ile alakalı bir unutmama durumunu burada vurgulamıyor sevgili arkadaşlar. Bursa'yı atıyorum. Kuyucaklı Yusuf hakkında çözümlemeler yapılmıştır. Değerli arkadaşlarım, Kuyucaklı Yusuf hakkında çözümlemeler yapıldığı noktasında aslında burada sadece Atilla Özkırımlı'nın bir neyi var sevgili arkadaşlar? Bir tespiti var. Birden çok çözümlemeler yapıldığı hakkında bu parçadan bu yüzden bir yargıya ulaşamıyorum. Tekrar ediyorum, parçada sadece Atilla Özkırımlı'nın çözümlemesi vardır. Bu bakımdan C'yi eliyorum. Bireyi toplumsallık potasında eritmesi yazarı ve romanını başarılı yapan etmendir. Arkadaşlar şurada başka deyişle bireysel gerçeklik toplumsal gerçekliği değil, ikincisi birinciyi açıklamaktadır. Çünkü Sabahattin Ali'nin amacı insanı bir toplumsal ilişkiler bütünü içinde anlatmaktır diyor sevgili arkadaşlar. Bu bakımdan sorumun doğru cevabı bu oluyor ki romanın başarısı da buradan gelir derken aslında Denizli sevgili arkadaşlar ne oluyor burada? Sorumun doğru cevabı oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, parçadaki yargılardan hangisine değinilmemiştir? Yine seçenekleri okuyorum önce. Rutenyumun bir geçiş metali olduğuna, dünyada çok fazla bulunmayan bir metal türü olduğuna, rutenyumun ticari olarak da faydalanacak bir element olduğuna, doğada katışıksız olarak bulunduğuna, elementin yıllık üretiminin artmasının ekonomik sonuçlarına. Arkadaşlar periyodik tablonun platin grubuna ait nadir bir geçiş metalidir diyor arkadaşlar. A'yı eliyorum.
Dünyada çok fazla bulunmayan bir metal türü olduğuna düzeltiyorum sevgili arkadaşlar. Periyodik tablonun platin grubuna ait nadir bir geçiş metalidir. B'yi de elememi sağlar sevgili arkadaşlar. Çünkü hem nadir hem de geçiş metali olduğu burada söylenmiştir. Hem A'yı hem de B'yi eledim. Daha sonra sevgili arkadaşlar rutenyumun ticari olarak da faydalanacak bir element olduğuna. Arkadaşlar üretilen çoğu rutenyum aşınmaya dayanıklı elektrik kontaklarında ve kalın film dirençlerinde kullanılır derken ticari olarak da faydalanacak bir element olduğuna arkadaşlar. Bu noktadan ne yapabilirim aslında, buna ulaşabilirim sevgili arkadaşlar. Doğada katışıksız olarak bulunduğuna, katışıksız arı demek sevgili arkadaşlar. Şurada ne diyor sevgili arkadaşlarım? Rutenyum genellikle platin cevherlerinin küçük bir bileşeni olarak bulunur. Yıllık üretiminden bahsetmişti sevgili arkadaşlar. Sonra burada kabuk bolluğundan bahsediyor. Daha sonra ticari olarak bir yapı oluşturduğundan bahsediyor burada. Sonra doğada birleşmemiş olarak da bulunabilir diyor. Yani arkadaşlar doğada katışıksız olarak bulunduğuna ama elementin yıllık üretiminin artmasının ekonomik sonuçlarına değinmiyor arkadaşlar. Sorumun doğru cevabı Edirne. 51. Parçadan hareketle rutenyum ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Arı haline oranla arı katışıksız demek arkadaşlar. Yalın demek. Arı haline oranla diğer metallerle birlikte bulunan hali daha fazladır. Sevgili arkadaşlar şurada elemental rutenyum, iridyum ve osmiyumun doğal alaşımlarında diğer platin metallerle birlikte oluşur diyor sevgili arkadaşlar. Bunun dışında doğada birleşmemiş olarak da bulunabilir ancak daha yaygın olarak pentlandit ve piroksenit minerallerindeki diğer platin metalleriyle birlikte bulunmaktadır. Yani arkadaşlar 1'e ulaşabilirim. 1'e ulaşamadığım bütün seçenekleri siliyorum arkadaşlar. Birden fazla oluşma şekli vardır diyor. Arkadaşlar şurada doğal alaşımlarında diğer platin metallerle birlikte oluşur birinci oluşum şekli. Aynı zamanda ticari olarak geri kazanılan çok küçük miktarlarda sülfür ve diğer cevherlerde de oluşur diyor. Demek ki birden fazla oluşma şekli varmış sevgili arkadaşlarım. Bu bakımdan sorumun doğru cevabı Adana. Evet, 52'ye geçtim.
Dualizm hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Sevgili arkadaşlar, dualizm nedir? Dualist dinler birbirine karşıt iki gücün varlığına inanır. İyi ve kötü. Tek tanrıcılığın aksine dualizmde kötünün tanrı tarafından yaratılmadığına veya onun kontrolüne girmemiş bağımsız bir güç olduğuna inanır. Dualizm tüm evrenin bu iki güç arasındaki mücadeleye sahne olduğunu ve dünyada olup biten her şeyin bunun eseri olduğunu söyler. Değerli arkadaşlar, buraya kadar dualizmi tanımlıyor. Daha sonra dualizm çok çekici bir dünya görüşü olmuştur diyor. Çünkü insanlığın önemli dertlerinden biri olan meşhur kötülük problemini çok kısa ve basit bir biçimde açıklar. Dünyada neden kötülük vardır? Neden acı vardır? Neden iyi insanların başına kötü şeyler gelir? Arkadaşlar, buradan sonra aslında bu kötülük problemiyle ilgili dualizmin yaklaşımlarından bahsediyor. Tek tanrıcılı dinlerin yaklaşımından bahsediyor arkadaşlar. Bu bakımdan ben dualizmin etkileyici bir görüş olduğu, ortaya attığı fikirlerle insanları etkilediği sonucuna ulaşabilirim sevgili arkadaşlar. Yaratılış hakkındaki fikir yürütme sonucunun sonucu ortaya çıktığına ulaşamam sevgili arkadaşlar. Sadece tek tanrıcılıkla farkını belirtiyor burada. Dualizm kötülük problemini ortadan kaldırmıştır. Kaldırmıştır diyemem sevgili arkadaşlarım. Sadece burada açıklar diyor ama kaldırdığını söylemiyor. Dualizm tek tanrıcı dinlerin dayandığı bir görüştür. Hayır, farklılığından bahsetmişti. Dualizme göre hür irade Tanrı'nın insana bahşettiği bir içgüdüdür diyor arkadaşlar. Burada da tam olarak hür iradenin içgüdü olduğuna ulaşabileceğim bir yapı yok sevgili arkadaşlar. Hür iradenin içgüdü olduğunu söyleyen bir parça yok paragrafımıza sevgili arkadaşlar. Bu bakımdan sorumun doğru cevabı Edirne. Evet. Parçaya göre hür iradenin ortaya çıkışı nasıl olmuştur diyor. Değerli arkadaşlar, şuradan okumaya başlarsak. Tek tanrılı dinlerin her şeyi bilen, her şeye gücü yeten ve tamamen iyi olan bir tanrının dünyadaki bunca acıya neden müsaade ettiğini açıklayabilmek için ciddi zihinsel çaba harcamaları gerekir. Bu konuda en çok bilinen açıklamalardan biri bunun Tanrı'nın insanların iradesini özgür bırakma yöntemi olduğudur. Tanrı'nın insanların iradesini düzeltiyorum, kötülüğün olmadığı yerde insanlar iyi ile kötü arasında seçim yapamazdı ve dünyada hür irade olamazdı diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi eğer dünyada hür irade olamazsa bu açıdan baktığımda sevgili arkadaşlar insanlığın dualizmin çıkmazlarını bulmasıyla diyor. Bunu eliyorum. Dünyada neden kötülük var sorunun irdelenmesiyle diyor.
Bunu da eliyorum arkadaşlar. Ama Edirne'de insanlığın iyi ile kötü arasında tercih yapmasıyla diyor. Bu bakımdan Edirne sorumun doğru cevabı sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, sözel mantık sorularına geçmiş bulunmaktayız. Sözel mantık sorularında soruyu çözmeye başlamadan önce tespit etmemiz gereken bir nokta var sevgili arkadaşlar. Bu soru sıralama sorusu mu, olasılık sorusu mu yoksa çok değişkenli bir soru mu sevgili arkadaşlar? Bu açıdan baktığımızda bu sorunun öncelikle ne tip bir soru olduğunu tespit edelim. Daha sonra tabloyu yorumlamaya geçelim arkadaşlar. Bir uçak hangarına uçuş görevlerini tamamladıktan sonra arızalanmış uçaklar getirilecektir. Bu uçaklar ve hangar ile alakalı şu bilgiler verilmiştir. Hangar 10 uçak alabilmektedir. Uçaklar soldan sağa ve ilk arızalanandan son arızalanana doğru dizilecektir. Arkadaşlar soldan sağa, aşağıdan yukarı gibi bilgilerin verildiği sorular aslında arkadaşlar sıralama soruları olarak ne yapıyor? Bize ben sıralama sorusuyum diye bilgi veriyor sevgili arkadaşlar. Sonra bana diyor ki 10 uçağın 5'i İstanbul, 3'ü İzmir ve ikisi Ankara uçağıdır. İstanbul uçakları yan yana gelmeyecektir. Yalnızca Ankara uçakları yan yana sıralanabilir. İlk arızalanan uçak İstanbul uçağıdır diyor. Arkadaşlar bu bakımdan ben ilk ihtimalimi İstanbul'dan yaptım. Daha sonra Ankara'nın yan yana gelme ihtimallerini de göz önüne alarak devamlı bir şekilde tabloya İstanbul, Ankara ve İzmir'i yerleştirdim. Bakıyorum 2'ye 3, 2 ve 3'e Ankara'yı koymuşum. Daha sonra İstanbul, İzmir, İstanbul diye gitmiş sevgili arkadaşlar. Doğruluğuna bakıyorum. 1, 2, 3 tane İzmir'im var. 1, 2, 3, 4, 5 tane İstanbul'um var. 2 tane Ankara'm var. Ankara'nın gidebileceği diğer bir, varabileceği diğer bir nokta da arkadaşlar 4 ve 5'tir. Böylece arkadaşlar İzmir ikinci sıraya gelmiş olur. İstanbul, İzmir, İstanbul üçlüsü ilk üçte olur sevgili arkadaşlar. Ve öncüllere göre sıralanmaya devam eder. Daha sonra arkadaşlar Ankara, Ankara gördüğünüz gibi 2, 3, 4, 5, 5, 4, 5, 6, 7 şeklinde sıralanmış sevgili arkadaşlarım. Diğer İstanbul, İzmirler burada 5 İstanbul, 3 İzmir kuralına göre arkadaşlar sıralanıyor. Bakıyorum 1, 2, 3 tane İzmir'im var. Aynı şekilde dördüncü ihtimalim de bu şekilde var arkadaşlarım. İstanbul, İzmir, İstanbul, İzmir, İstanbul, Ankara, Ankara. 8-9'a koyarak aslında ihtimalleri de Ankara, Ankara'yı 8-9'a koyarak arkadaşlar burada işlemi bitirmiş oluyorum. Aslında burada dikkat edeceğimiz nokta sevgili arkadaşlar nedir? Ankara'ların gidebileceği yerleri tespit etmek.
Bu açıdan baktığımda buna göre aşağıdaki uçak sıralama eşleştirmelerinden hangisi kesinlikle doğrudur diyor sevgili arkadaşlar. Bu da 10 İstanbul arkadaşlar. Çünkü her türlü her ihtimalde 1'e ve 10'a İstanbul gelecek. Sorumun doğru cevabı Diyarbakır. Evet arkadaşlar, aşağıdaki sıralardan hangisine Ankara uçağı yanaşmış olamaz diyor sevgili arkadaşlarım. Bu bakımdan şöyle bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Basılı haliyle denememizde sevgili arkadaşlar Edirne'de yanlış bir şık vardır. Biz bunu düzelttik sevgili arkadaşlar. Ankara uçağının yanaşmış olamayacağı, doğru seçenek arkadaşlar 10'dur. Bu yüzden Edirne doğru şıkkım sevgili arkadaşlarım. İzmir uçağının 5 numaralı uçak olduğu biliniyorsa Ankara uçakları hangi numaralarda yan yana olur? İzmir uçağı 5 numaralı uçaksa sevgili arkadaşlar Ankara 2 ve 3'te olacağı için Adana sorumun doğru cevabı oldu sevgili arkadaşlar. Peki devam ediyorum. 57. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. İlk arızalanan uçak İstanbul uçağıdır. Bu doğru olan. İkinci arızalanan uçak İzmir uçağıdır. Olabilir. Kesinlikle yanlış değil. Altıncı arızalanan uçak İzmir uçağı değildir sevgili arkadaşlar. Burada olabilitesi var bunun. İzmir uçağı da var ama diğerleri de diğer ihtimallerde İzmir'de olmadığı durumlar da var arkadaşlar. Son arızalanan uçak İstanbul uçağı değildir dersem kesinlikle yanlış bir yargıya ulaşmış olurum arkadaşlar. 57'nin doğru cevabı Diyarbakır. Daha sonra 58'deyiz. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir olasılık sorusu görüyoruz. Olasılık sorularında yapacağımız şey şu. Öncelikle sevgili arkadaşlar, buradaki aslında kullanılan kişilerin, mesleklerin ya da şehirlerin arkadaşlar, yani kısacası değişkenlerin birbirine, değişkenlerin sayılarının birbirlerine eşit mi değil mi diye önceden bir kontrol etmemiz gerekiyor. Yani arkadaşlar bakın, Adana, Balıkesir, Çanakkale, İzmir ve Gümüşhane diyor. 2, 4, 5 yerimiz var. İllerine giden Kemal, Leyla, Mert, Neriman ve Onur sevgili arkadaşlarım. Burada da 5 kişim var. Adlı kişilerin meslekleriyle ilgili şunlar bilinmektedir. Arkadaşlar 3 kişi doktorluk yapmış, 1 kişi aşçıymış, 1 kişi ise öğretmenlik yapmış sevgili arkadaşlar. Sonra mesleği öğretmenlik olan İzmir'e gitmiş sevgili arkadaşlarım.
Öğretmenlik olan İzmir'e gitmiş. Daha sonra Mert doktor, Onur ise aşçı olmuş. Bakın Mert doktor, Onur da aşçıdır sevgili arkadaşlar. Leyla'nın da mesleği doktordur. Şurada aslında kilit ifade denize kıyısı olmayan kente giden Neriman'dır. Değerli arkadaşlar, burada Gümüşhane'nin denize kıyısı yoktur. Sevgili arkadaşlar, bu bakımdan Neriman Gümüşhane'ye gider. Öğretmen olan İzmir'e gidiyorsa sevgili arkadaşlar, burada yapacağımız şey boş olan, diğerlerine göre boş olan Kemal'i İzmir'e öğretmenlik mesleğini yapacak şekilde göndermek sevgili arkadaşlar. Bu bakımdan Neriman'a da doktor kalmış oldu. Aslında benim belirleyebildiğim kişi ve onun gideceği yer arkadaşlar Kemal'le Neriman kesinleşmiş oldu. Geriye kalan Adana, Balıkesir, Çanakkale, Adana, Balıkesir, Çanakkale sevgili arkadaşlar Leyla, Mert ya da Onur'a gidecek sevgili arkadaşlarım. Bu bakımdan bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Kesin olarak yanlıştır diyor. Leyla Çanakkale'ye gitmiştir arkadaşlar. Gidebilme ihtimali vardır Leyla'nın. Mert Balıkesir'e gitmiştir. Mert'in Balıkesir'e gidebilme ihtimali vardır. Neriman Gümüşhane'ye gitmektedir. Bu kesin olarak doğru arkadaşlar. Kemal öğretmenlik mesleğini yapmaktadır. Kesin olarak doğru ama Neriman Adana'ya gidemez sevgili arkadaşlar. Edirne. 59. sorumuzdayız. Hem mesleği hem de gittiği şehir bilinmektedir diyor arkadaşlar. Bu bakımdan hem mesleği hem gittiği şehir bilinen Kemal'le Neriman da sadece arkadaşlar, bunu zaten söylemiştim. 1 ve 3 yani arkadaşlar Edirne sorumun doğru cevabı oluyor. 60. Yukarıdaki şehirlerin hangilerine gidenler bilinmektedir diyor. İzmir, Balıkesir, Çanakkale. Sevgili arkadaşlar, Balıkesir ile Çanakkale zaten neydi? İhtimalimdi. İzmir burada sorumun doğru cevabı oldu sevgili arkadaşlar. 60 Adana. Evet. Türkiye geneli 2 denemesinin ayrıntılı ve taktikli Türkçe sorularının çözümünü bitirdik sevgili arkadaşlar. Önümüzdeki denemede yine beraber olacağız, birlikte olacağız sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.